Fiat Fiorino vites kutusunu kontrol ettirin uyarısı ve aracın gitmemesiyle alakalı bir tane arızadan bahsedelim. Araçtaki hidrolik sistemde hava olduğu zaman veya yağ olmadığı zaman bu hatayı veriyor. Aracı kontağı açtığınız zaman vitesler geçiyor fakat aracı çalıştırdığınız zaman vitesler hareket etmiyor. Bazen gitmek ister gibi yapıyor fakat yine gitmiyor. Bir kararsızlık oluyor, arızaya düşürüyor. Vites kutusunu kontrol ettirin uyarısı veriyor. Farklı sebeplerden de bu arızayı verebilir fakat ben bir tanesinden bahsedeceğim. Şurada bulunan debriyaj sisteminin yağı. Buradan bakıyoruz. Eğer yağ az ise içerisinde bu hatayı verebilir. İkinci sebebi de sistemsel bir hava vardır. Ondan dolayı da verebilir. Buradaki hidrolik sisteminde bir hava yapıyorsa eğer sistem, yağ kaybı olacaktır ve bu tür hatalar alacaksınızdır. Bu hava alma işini mutlaka gidermek lazım. Yağ kaçırmaması gerekir, yağ eksiltmemesi gerekir. Yağ eksildiği zaman vites geçişlerinde geç geçme, bazen hiç gitmeme gibi sorunlar olabilir. Bunu da dikkate almak gerekir. Bilgisayara bağladığınız zaman vites alt kutusu sistemi arızası diye arıza verebilir. Bizim başımıza da böyle geldi. Bu araçta da böyle bir sorun vardı ve bu sorunu sistemin havasını kendi kendine hava alıyordu, yağ boşalıyordu. Bu şekilde oradaki bir aparatı değiştirerek düzelttik. Başına gelen varsa yardımcı olabilir.